Merhaba arkadaşlar, ben Melike. Bugün soru cevap yapacağız. Baktım birçok soru birikmiş. Ee, bir aydır da yapmıyoruz soru cevap. Aşağıya da yazacağım hangi soruları cevapladığımı. Açıklama kısmından bakıp sizin sorunuz cevaplanmış mı görebilirsiniz. Başlayalım. Emre Yakalı demiş ki, hocalara nasıl mail atılır, nasıl başvuru yapılır videonuzu merakla bekliyorum. Bu konuda çok video izledim ancak tam olarak e, detaylı püf noktalarıyla anlatılmamış. E, yakın zamanda yapmayı düşünüyorum inşallah hocalara nasıl mail atılır e, videosunu. Ayrıca başvuru yapılır dediğiniz üniversite başvurusundan mı bahsediyorsunuz yoksa sadece hoca seçmeden mi? Ee, üniversite başvurusuysa eğer e, onunla ilgili de bir açık application bulup, açık bir başvuru bulup oradan bir örnek başvuru yapabilirim. Onu da gösterebilirim size. Ee, bir de şunu soracağım. Sosyal hizmet mezunu olacağım ama geçen sene sosyal hizmet mezunlarının başvurabileceği bir kadro yoktu. Bu sene de açılmayacak diye endişeliyim. Bunun için yapabileceğim bir şey var mı demiş. Ee, bunun için ne yazık ki yapabileceğiniz bir şey yok. Eğer kadro açılmazsa şeye bakabilirsiniz. Mesela sizin alanınıza yakın başka bir kadro var mı? Sosyal hizmet mezunlarına uygun görünen başka bir kadro var ama sosyal hizmet mezunları başvuramıyorsa o zaman Milli Eğitim Bakanlığı'na mail atıp işte bu alan sosyal hizmet mezunlarına uygun görünüyor, biz de başvuru yapabilir miyiz diye onlara bildirebilirsiniz. Bazen bu şekilde ek bölümler, yani ekstra bölümler ekleniyor. Onu yapabilirsiniz eğer dikkatlice tabloyu inceleyip. Gizem demiş ki merhaba, iyi günler. Günlük konuşma dili adı üstünde günlük yaşantı ile gelişebilen bir durum. Ancak siz akademik İngilizcenizi nasıl geliştirdiniz? Ben ODTÜ'den mezunum. ODTÜ'de zaten bildiğiniz üzere eğitim dili yüzde yüz İngilizce. E, açıkçası İngilizcem ilk başta çok iyi değildi ama ODTÜ'de iki yıl hazırlık gördüm. Çünkü ilk yıl geçemedim İngilizceyi. Daha sonrasında da zaten kendi alanımla ilgili, yani biyolojiyle ilgili olan akademik İngilizceyi geliştirdim. Benim tam tersine günlük konuşmayla ilgili hiçbir şeyim yoktu. Akademik olarak işte makale okuyorum, anlıyorum, yazıyorum. Ama günlük konuşmam hiç yoktu. Onu da dil okulları sayesinde geliştirdim. Amerika'ya gittiğimde geliştirdim. Ee, onun dışında eğer Türkçe bir okuldan mezunsanız akademik İngilizceniz yine dil okullarında gelişecektir. Ee, ekstra kendi alanınızla ilgili makaleler okursanız terimleri biraz öğrenmek için e, veya makaleler biraz ağır gelebilir belki ilk başta. Onun yerine ders kitaplarına bakarsanız e, yine terimleri öğrenmek için e, faydalı olabilir akademik İngilizceyi geliştirmede. Sloş demiş ki, merhabalar, ben lisans son sınıf öğrencisiyim. Bu dönem mezun oluyorum. I E L T S puanım şu an mevcut. Bu burstan yeni haberim oldu ve sormak istediğim şey şu. Bu burs başvuruları Ağustos ayında genelde yapılıyor ve sonuçlanma mülakat derken Eylül-Ekim'i buluyor. Geçtiğim takdirde e, yüksek lisans programları için bir sene beklemem mi gerekecek? Örneğin Glasgow Üniversitesi başvuruları Temmuz'da alınıyor ve Temmuz'da daha bu M E B başvuruları başlamamış oluyor. Bir bilginiz varsa beni aydınlatırsanız sevinirim. İyi günler dilerim.
Daha önce kabul aldığınız bir okula Milli Eğitim'den burs kazanınca yani o okula bunu bildirip değiştirebiliyor musunuz onu bilmiyorum. Ya açıkçası bu benim cevaplayabileceğim bir soru değil sanırım. Milli Eğitim Bakanlığı'na bununla ilgili bir mail atabilirsiniz öğrenmek için veya Twitter'da, yani sosyal medyada da artık hesapları bulunuyor. Sosyal medya hesaplarını da açıklama kısmına eklerim. Oradan da bakabilirsiniz. Onlara bir sorabilirsiniz, yani emin değilim çünkü nasıl olacağını. Glasgow Üniversitesi İngiltere Krallığı'na bağlı olduğu için işte İskoçya'da <clears throat> oraya olan başvurular genelde her zaman oluyor. Yani e, hatta bazı firmalar var, şirketler var bu başvuruları sizin için yapan ve gayet hızlı sonuç alıp kabullerinizi alıp İngiltere için özellikle e, direkt sizi gönderebiliyorlar. Ama dönem ortada başlıyor mu? Mesela hepsi Eylül'de mi başlıyor yoksa Ocak'ta veya Mayıs'ta başlayan dönemler var mı onu bilmiyorum. Bu yüzden Milli Eğitim Bakanlığı'na sormanız iyi olur. Songül demiş ki Y L S Y başvurusu yaparken sadece tek öğrenim grubu üzerinden mi tercih yapabiliyoruz? Tek öğrenim grubu derken şimdi tercihleri açıkladığım bir video var. Eğer oradan bakarsanız iki farklı tercih yapıyorsunuz. İlk tercihte genel alanların belirlendiği tercihlerden yapabiliyorsunuz. Yani tablonun ikinci ya da üçüncü sütununa denk geliyor bu. Sadece orada yazan genel alanları. Onun haricinde ikinci tercih, yani mülakatı geçtikten sonra tekrar tercih yapabiliyorsunuz. Orada da daha ayrıntılı alanları seçebiliyorsunuz eğer varsa. Tercih videosunu aşağıya ekleyeyim yine açıklama kısmına. Oradan bir bakın. Sorunuz olursa yeniden sorun. Videoyu izledikten sonra yardımcı olmaya çalışırım tekrar. Burak demiş ki istediğimiz alan yoksa ek kontenjan başvurusu gibi bir durum söz konusu mu? Ee, ne yazık ki ek kontenjan yıllardır duymadım. Daha önce herhalde yapılıyormuş çok çok eskilerde. İşte boş kalan yerler tekrar açılıp tercih yapılıyormuş. Ee, öyle bir şey duymuştum yani, görmedim. <clears throat> Ama şu anda yani ben girdiğimden beri, iki bin on altıdan beri hiçbir zaman ek kontenjan görmedim. Kadro boş kalıyorsa boş kalıyor. Bir sonraki sene yeniden açılıyor belki. Öyle oluyor. Mustafa demiş ki öncelikle ilginiz için teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Benim sorum ise hukuk fakültesi için akademisyen olarak başvuru sadece doktora eğitimi veriliyor. Yüksek lisans yapmadan doktoraya kabul alabilir miyim? Hukuk fakültesi için durum nasıl veya gideceğiniz ülke için durum nasıl bilmiyorum ama yüksek lisans yapmadan doktoraya kabul alma durumunuz var. Örneğin Amerika'da veya Kanada'da yüksek lisans yapmadan doktoraya başlayan birçok öğrenci var. Fakat mesela Avrupa'da bu durum nasıl bilmiyorum. Oraya giden bursiyerlere ulaşabilirseniz onlar size daha net cevap verebilir. Veya üniversitelerin sayfalarına girdiğinizde işte mesela doktoraya kabul almak için yüksek lisans yapma şartı var mı onu görebilirsiniz. Onun yerine belki Türkiye'deki gibi bütünleşik doktora gibi bir şey vardır. Yüksek lisans yapmadan doktorayı bir yıl daha uzatarak bitirme gibi.
Gideceğiniz ülkedeki, yani gideceğiniz ülkeyi belirtirseniz ona göre daha iyi cevap verilebilir buna. Ama mümkün. Yüksek lisans yapmadan doktoraya kabul almak da mümkün. Ali Kerem demiş ki ikinci senede asistanlık alma ihtimali Amerika için ne kadar mümkün? Avrupa'da bunun zor olacağını söylemişlerdi. Amerika ve Kanada için asistanlık alma ihtimali kolay fakat bu yine gideceğiniz bölüme bağlı. Örneğin eğitim fakültesindeki arkadaşlarım asistanlık kadrosu bulamıyorlar. Çünkü asistanlık yapılabilecek bir ders yok. Ee, belki bir tane ders var işte asistan alan. Ona da zaten hani daha önce asistanlık yapan birisi varsa onu seçiyorlar. Ama örneğin benim alanımda ben biyoloji mezunuyum ve şu an ormancılık fakültesindeyim. Benim alanımda hem biyoloji bölümüne başvurabiliyorum, hem ormancılık bölümüne başvurabiliyorum, biyoistatistiğe başvurabiliyorum, biyo, biyoçeşitlilik bölümüne başvurabiliyorum. Yani bunların hepsinin asistanlıklarına başvurabiliyorum ve geldiğim dönem haricinde, başladığım ilk dönem haricinde bütün dönemler asistanlık yaptım Kanada'da. Hala da yapıyorum şu anda. Yaz dönemleri de dahil. Amerika'da da bu Kanada gibi asistanlık almanız kolay ama yine bölümünüze bağlı dediğim gibi. Eğer böyle laboratuvarı çok olan mühendislik, e, biyoloji gibi bölümlerle e, bölümlerde okuyacaksanız o zaman asistanlık almanız daha kolay. Tarık Emre demiş ki, bilgilendirmeleriniz için teşekkür ederiz. Okul ücretleri ödemeleri konusunda nasıl bir süreç yaşanıyor? Okul ücretleri şöyle oluyor. Siz okula başladığınızda ya eğer okulda daha önce hani bir bursiyer varsa okul zaten milli eğitimi, yani sizin bağlı olduğunuz ateşelik ya da müşavirliği tanıyıp zaten onlara bildirebiliyorlar. E, fakat mesela benim için şöyle bir durum olmuştu. Burada daha önce bursiyer olan bir öğrenci olmuş galiba. Çok bilmiyorlardı nasıl yapacaklarını. Ben hem ateşelikle, o zaman New York ateşeliğine bağlıydım. Hem New York ateşeliğiyle hem okulun ücret ödeme kısmıyla, finans kısmıyla görüşüp ikisi arasındaki bağlantıyı ben sağlamıştım. Daha sonra okul ücretleri otomatik ödenmeye başlamıştı. Çünkü okul ateşeliğe bir belge gönderiyor. İşte ödemeniz şu tarihte diye ateşelik o tarihe kadar ödüyor. Şimdi biz Toronto ateşeliğine bağlandık. New York'tan Toronto'ya verildi bizim belgelerimiz, bilgilerimiz. Dolayısıyla artık Toronto ödüyor. Sadece okula artık Toronto'nun ödeyeceği bildirildi ve bunu biz yapmadık. Mesela Toronto yaptı veya New York yaptı. Artık zamanı geldiğinde okul Toronto ateşeliğine belge gönderiyor ve onlar ödüyor. Yani siz sadece belki başta biraz uğraşabilirsiniz ama bunun dışında her şeyi ateşelik yapıyor veya müşavirlik. Aygün demiş ki, merhaba, kanalınızı yeni gördüm ve size sorum olacaktı. University of Toronto sporla ilgilenmeyenleri üniversiteye alıyor mu? Çünkü Kanada'da etkinlikler önemli ve bu yüzden sordum. Peki siz hangi spor dalıyla ilgileniyorsunuz ve G P A'niz ne kadardı lisede?
Şimdiden teşekkürler. Ee, Aygün galiba lisans bölümleri için kabulü soruyor. Lisanslara nasıl kabul alınıyor bilmiyorum. Belki spor o konuda önemlidir. Fakat fakat biz yüksek lisans doktoraya kabul alın, alırken bize ne tür etkinlikler yapıyorsunuz gibi hiçbir soru gelmedi. Liseyi sormuşsunuz. Yani liseden nasıl direkt kabul alınıp geliniyor onun hakkında hiçbir bilgim yok. Umarım verdiğim cevap biraz yararlı olmuştur. Özgül demiş ki merhaba, doktora yapmadan sadece yüksek lisans sonrası kadroda yer alabiliyor muyum? Ee, sadece yüksek lisans yaptığınız kadrolar var. Ee, özellikle kurumlarda, örneğin benim kurumum Orman Genel Müdürlüğü'nde sadece yüksek lisans yapıp kuruma başlayabiliyorsunuz. Ama üniversite kadrolarında ve bazı kurumlarda Milli Eğitim Bakanlığı gibi doktora yapmadan göreve başlayamıyorsunuz. Zaten bunu tercih kılavuzunda göreceksiniz. Fakat kısa bir cevap olarak yüksek lisans sonrası da kadrolarda yer alabiliyorsunuz. Merhaba, sadece doktora denilen programlar yüksek lisansını öncesinde yapmış olanlar için mi? Çiğdem sormuş bu soruyu da. Daha önce bir arkadaşımıza da verdiğim cevap gibi yüksek lisans yapmadan doktoraya kabul almanız mümkün. Fakat bu yine ülkenize ve bölümünüze bağlı. Amerika'da bu çok yaygın. Direkt üniversite mezunu olup doktoraya başlayanlar çok yaygın. Fakat Avrupa'da bu ne kadar yaygın bilmiyorum veya dünyanın diğer yerlerinde ne kadar yaygın bilmiyorum. Onun için ülkenizi ve gideceğiniz bölümü belirtirseniz daha, daha iyi yardımcı olabilirim sanırım. Bugünlük sorularımız bu kadar. Yeni sorularınız olursa aşağıya yorum olarak yazın veya ilgili videonun altına yorum olarak yazın. Hepsini tek tek inceleyip cevaplamaya çalışacağım. Kısa zamanda yeni videolar da hazırlamaya çalışacağım. Özellikle Emre'nin belirttiği gibi hocalara nasıl mail atılır ve üniversiteye nasıl başvuru yapılır videoları. Çünkü dönemler yaklaşıyor. Özellikle yazın ve kışın bir sonraki yıl için başvurular başlıyor. Onlar başlamadan bu konularda yardımcı olmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.